Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Ekrem var. Ekrem'le beraber bu Backrooms'tan kaçmaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Ekrem merhaba.
Merhaba Ömür.
Merhaba. Gel kardeşim. Şimdi bu Backrooms'tan kaçacağız.
Başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Şimdi e, Ömür bu ne işe yarıyor?
Bu ne işe yarıyor?
Bakayım mı? Bas.
Oluyor bir şeyler.
Aa, şeyi topluyoruz.
Badge geldi. He bunlardan... Okay.
Evet.
Tamam gel.
Şuraya doğru gidelim. Aa, burada kötü bir şeyler var.
Bu oyun zor galiba. Nerede kötü bir şeyler var? Yoktur yoktur. Aa ok var lan gel. Gel gel ok. What the?
Aa!
Kaç! Kaç! Topuk topuk topuk. Her şey bitti. Her şey bitti. Her şey bitti. Her şey bitti.
Yeniden mi doğalım? Ben ölmedim.
Yok. Sen ben de ölmedim. Ben ben öldüm.
Neredesin?
Her şey bitti. Abi nasıl öldüm? Talihsizlik oldu ya.
Tamam, ben de öldüm.
Talihsizlik oldu. Oldu.
Tamam, ben de öldüm. Restart de.
Ah. <coughs>
Restart de. Bak yeniden oynayalım. Tamam. Evet.
Aynı yerde doğmadık. Hadi.
Bir dakika beni beklesene. Ha. Yo, ben daha yeni dedim.
Yok gel gel.
Neredesin? Aha.
Öyle o.
Sessiz ses, ses çıkarma, ses çıkarma.
Tamam sessiz gidelim. Sessiz gidelim.
Eğilerek gidelim.
Yok oğlum eğilerek niye gidiyoruz? Gerek yok. Gel. Şurada bir yerde ok olunca oku takip edeceğiz normalde de bu canavar. Ne oldu bu canavar ya?
Aha bak, ok burada.
Yok burada.
Canavar buradan bir yerden çıkacak bu arada.
Yok yok çıkmaz çıkmaz çıkmaz, ben güveniyorum canavara.
Hissediyorum. Burada, orada.
Ya abi ağzına sıçayım ya.
Ömür kaç!
Abi olamaz böyle bir şey ya.
Ben öldüm büyük ihtimalle.
Ben de öldüm. Her şey bitti.
Ben öldüm.
Ben ölmedim.
İstersen sen de öl, bilerek aynı yerde doğalım.
Bir dakika. Aa, ben çok korktum. Ben çok korktum. Bu arada baştan sen iki kere ben bir defa öldük.
Ömür, bir daha başlayalım. İstersen.
O zaman bence bir
Tam o zaman bir daha başladım. Ben yeniden doğdum.
direkt direkt çık gir mi yapsak? Çünkü böyle normalde böyle olmaması gerek. Pat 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 oldu.
Bence de. Evet arkadaşlar. Biz yeni bir server'a geçip gelelim hemen.
Aynen bence de hemen yeni bir server'a <laughs> geçelim biz. Evet arkadaşlar biz tekrar yeni bir server'a girip geldik. Yani o ilk başta zaten Ekrem'in iki canı benim bir canım gitti. Öyle biz bu oyunu hayatta bitiremezdik. O yüzden yeni bir server'a girdik.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Yine oklardan alacağız. Bence koşalım ya.
grafikler fullde değil mi?
Yok oğlum ben grafikleri full dersem otuz F P S alırım bilgisayar. Aha gel gel. Tamam çok ballıyız. Direkt karşımızda abi.
Yalnız çok koşmamamız lazım gibi.
Yok yok bir şey olmaz. Yine canavar buradaysa gerçekten çok kötü olur yani.
Bir de yorulmamamız lazım. Yorulunca çünkü karakter böyle kalp krizi geçiriyor, böyle bir şeyler oluyor karaktere. Burada yeşil ışık var. Aa, bir tane daha ok var orada. Gel gel. Bu bölümü çabuk geçmeye çalışacağız çünkü bu bölüm zor biraz. Hafiften.
Buradan gireceğiz. Vallahi bir şey var. Uç.
Yok yok hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Koş koş, topuk topuk.
Nereden?
Burada da var. Gel.
Aha buradan.
Ee, yine.
Yanlış yerden girdik bu arada.
Yok yok hiçbir şey olmaz. Gel gel buradan buradan. Gel gel. Evet, bura mı? Ha, tamam burada.
Aa bura bura gel.
Aa, bura, oğlum bura çıkmaz yol.
Oğlum arkadan gel.
Bura çıkmaz yol.
Bura bura. Gel.
Ha, vay, burada ok var.
Yoruldum.
Hadi bismillah. Ne olur. Şu bölümü çabucak geçmek istiyorum.
Pembe ışık var bu arada solda.
Aha.
Aha.
Tamam gel gel gel. Hadi bakayım. Bu bölümü biraz çabuk geçtik.
Atla. Evet.
Bölümü çabuk geçmemiz lazım çünkü bu bölüm zor. Yani iki tane canavar var bu bölümde.
Biraz korkunç.
Ben de bir sesi de açayım da.
Evet.
İyice çalım artık. Evet, bura ne lan? Gel.
Ha ben burayı hatırlıyorum.
Burada koşalım ya. Burada.
Ha buradan bir yerden köprüden bile canavar çıkıyor. Hatta arkamızdan geliyor herhalde.
Yok lan, arkamızdan canavar gelmiyor. Ben biliyorum ben. Gel bakayım.
Beni beklesene biraz.
Gel. Koş. Uzun, çok boş bir koridor bu ya. Vallahi çok boş bir koridor.
Arka
Heh.
Vallahi ses geliyor arkadan.
Oğlum ses gelmiyor, sakin ol.
Oğlum ben oyunun sesini iki birde oynuyorum ama.
Neydi oynuyor?
Bir.
Bir mi? Oğlum ben, ben de ikide oynuyorum.
Aha dur.
Bende niye bir şey yok?
Kapat şimdi. Ne?
Bu ne?
Aha şey bunu biliyorum ben.
İsmet bu ne? Ha, vana.
Şeyleri çekeceğiz.
Altı tane vana çevireceğiz. Vanaları çevirin da.
Bana ne?
Çevirelim.
Bana bulmacı.
Ben bir tanesini çevirdim.
Aha ben de bir tanesini çeviriyorum.
Kaldı beş tane.
Bir dakika.
Kaldı beş tane. Onu. O ne lan? Eko sen, senin orada bir canavar var galiba.
Ekran sallan.
Dikkat et. Ahtapot gibi bir şey.
Tamam. Evet, büyük ihtimal.
Heh, burada bir tane daha var. Üç tane vana çevirdik toplam, değil mi?
Hı hı, bu çevrilme. Neredesin sen?
Oğlum, git git ayrı dolaşmamız lazım. Oğlum sakın ıslık çalma, manyak mısın? Canavar üstüne çekersin.
Çalmıyorum.
Ee, sen kaç tane vana buldun? Ben iki tane buldum.
Bir. Ben bir buldum.
Aa, bu ne lan?
Diğerine gidiyorum galiba.
Arkadaşlar bu ne? Doktor bu ne?
Aa, kırmızı tuş var.
Ha, o, o kırmızı tuş şey, ona basma oğlum.
Lan. Oğlum.
Ona niye basıyor? Ona altı tane vanayı çevirince basacağız. Ona niye direkt basıyorum?
Oğlum önüme bir tane mor ışık çıktı. Kaçtım ben.
Oğlum, o şey, o bana da çıktı böyle gülen yüz bir tane.
Evet.
Vana yok yalnız.
Ben kırmızı butonun oralardayım. Ha.
Ha, hemen.
Gel. Ama beraber
Eko kaç. Eko.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Eko topuk.
Run.
Eko topuk. Eko topuk.
Ölüyorum ben.
Topuk spor, topuk spor. Kaçış spor. Çok sula, sulara da girmek istemiyorum. Sularda neyse bir bok olacakmış gibime geliyor şu an.
Evet şimdi ya nereden gireceğiz?
Bilmiyorum ki oğlum.
Buradan girelim bence.
Bir ben üç üç tane vana kaldı. O üç vanayı da. Aha! Bir tanesi burada. Sen bunu hiç...
Bas. Yok çevirmedim.
Evet, çevirmemiş.
Çevir.
Tamam.
Gel kırmızı tuş.
Aha!
Vallahi bir şey geliyor.
Oo, oğlum ne ara altı taneyi çevirdik? Hızlı mıyız?
Üç ben buldum. Üç. Yok.
Hızlı mıyız? Neyiz ayol?
Dört sen buldun. Ben iki buldum.
Hızlı mıyız? Neyiz ayol?
Nerede o?
Buradan buradan gel gel.
Kırmızı tuş.
Gel gel gel.
Aa.
Kırmızı tuş oğlum, sana yeşil tuş. Atla.
Atla.
Ne oldu lan? Ben,
Bu ne? Ha.
ben, ben boğuluyorum galiba.
Gel gel gel. Şuradan giriyoruz. Yok.
Sen şey yapsana. Ben oğlum bana bir şeyler oldu ben.
Aa ben çıktım.
Sen çık çık.
Gel gel gel.
Oğlum ben boğuluyorum galiba. Sen çık, o beni de teleportlar, ben önümü göremiyorum çünkü orada.
Tamam o zaman. Ben çıktım vallahi. İnşallah teleportlar. Oğlum F'ye bassana.
Teleportlar ya.
Fener'e.
Oğlum ben F'ye bastım açılmadı. Daha yeni açılıyor ya.
Bir daha bas.
Tuk tuk yaptı arkadaşlar Fener.
Oğlum bak atlıyorum. Atladım.
Atla. Beni de teleportlayacak. Yani teleportlaması lazım. Ha aynen teleportladı.
Tamam. Güzel. Güzel güzel hızlı ilerliyoruz.
Evet bayağı hızlıyız. Çok hızlıyız. Ey maşallah. Ne? Press skip space to skip. Skip skip skip. What's going on?
Direkt direkt.
Neler oluyor dedik. Ve bir yere düştük. Bura ne lan? İsmet bu ne? Bir direkt geçelim.
Oho.
Karakter sağına soluna bakıyor.
Tamam.
Boş boş.
Ömür sende biraz pink var gibi. Aha gel.
Sanki hafiften olur öyle şeyler. Gel gel.
Ne yapmamız lazım?
Bu ne lan?
Dur.
Anne. Anne. Anne.
Anne. Hadi gidelim gidelim oğlum yukarı da gel. Gel gel gel.
Orada not vardı lan. Dur bekle.
Tünel.
Bu ne?
Ne var?
At. Bu ne oğlum?
Neyse bas.
Boş ver ya. Saçma bir şeymiş.
Aha.
Abo, bu ne böyle? Bu ne böyle?
Gel şuradan ilerleyelim. Aha ip.
Sağ mı sol? İp.
Halat buldum.
Hemen burada oyunu bitirebiliriz normalde ama bitirmeyeceğiz.
Bitirelim.
Ne, ne dediğimi anlamışsınız yani, küçük bir şaka. Hafif. Anlayanlar anladı onu. Anlayanlar yorumda anlasınlar.
Aa bir daha T P alıyoruz. Neyse.
Oluyoruz oluyoruz. Şimdi nasıl bir yerdeyiz usta?
Space, space, space.
Arkadaşlar bu bölümde, bu oyunda çok fazla şey var. Yani bölüm var. Hepsini bir video bitirmek, bir videoda bitirmek imkansız.
Canavar var.
Ki imkanlı olsa bile biz bitiremeyiz. O kesin yani. Biz bitiremeyiz.
Evet. Hadi gidelim.
Çünkü şu bölümün şekline, şemaline baksana bir.
Bu yol değil. Dur.
O yol değil.
Açılmıyor bu.
Bu ne? Göremiyor ama duyabiliyor.
Ha, görem. Evet, o zaman sessiz yürüyeceğiz.
Evet. Bir canavar bizi...
Ha, ben burayı hatırlıyorum.
Ha dur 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 dur.
Hatırlıyorum.
Oğlum hareket etme lan, çömelme lan. Dur dur yerinde dur. Geliyor. Her şey bitti. Stres, stres, stres. Bismillahirrahmanirrahim.
Ömür.
Allah'ım ne olur ya Rabbim.
Ay. Dur bir gitsin.
Abiciğim gideceğim mi artık, polis mi çağırayım?
Islık çalayım mı?
Hayır sakın.
Dur bak.
Hayır sakın.
Sessizce yürü. Sessizce yürü. Sessizce yürü.
Dur bekle.
Hadi Allah ekber koş. Geliyor.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim.
Geliyor. Aa, yakalandık. Kes.
Yok yok hiçbir şey olmaz.
Bak bu arkaya doğru gitsin, biz uçalım kaçalım ya.
Arkaya doğru gitmiyor ki. İbine. Koş koş.
Dur dur dur.
Hiçbir şey olmaz. Ne oluyor? Ya dur dur.
Çök.
Çok esma çok.
Ne yapıyorsun abi?
Ananı arıyor. <laughs>
Ha bak hatırlıyorum ben burayı. Odalarda kırmızı butonlara basıyorduk. Dur oğlum şu bir geçsin.
Şunun şekline
Allah ekber.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime. Gel içeri geç.
yok abi ne olur ya. Ne oluyor?
Oha çarpıldı lan.
Ha ya Allah böyle çarpar işte.
Tamam Ömür beni bekle Ömür beni bekle Ömür.
Dur işte şey arayacağım.
Ömür sana doğru geliyor. Az ilerle.
Bismillah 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 bismillah.
Oğlum bak bu bana doğru geliyor ikide bir. Şunu kendine çeksene biraz.
Şu an be. Abi Eko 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 F.
Ya oğlum ben öldüm ya. Tamam dur yeniden doğacağım.
Tamam.
Yeniden doğacağım.
Doğu tekrar gel. Tekrar doğu abi.
Daha dört hakkım var zaten. Hiç kullanmadım. Güzel.
O ben de öldüm galiba. Her şey bitti. Böyle bir vesikalı fotoğrafını alayım.
Tamam bir şey olmaz. Evet ben vallaha koşuyorum. Allahu Ekber.
Aga sakın koşma şu an, tam var ya vöh diye önüne çıkacak.
Yok oğlum burada. Ömür doğ hadi yeniden. Öldün mü sen?
Yok oğlum ben ölmedim ki ben. Ben seni bekliyorum şu an orada.
Kameradan çıkamıyorum ki. Ha. Löp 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 löp.
Kok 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 kok. Kardeşim niye böyle enektarlar koltuğun altında kalır, beni ara. Enektar yok.
Nerede bu?
Buralarda normalde enektar olması lazım ama yok. Niye yok? Her şey enektarlar bize küs küsmüş. Her video attığımız her like bir enektar. O yüzden videoya like atmayı unutmayın. Ben buraya baktım mı? Bakmadıysam var ya.
Bak.
Arkadaşlar böyle kanalıma... Aha enektar. Evet biri like attı galiba. Enektar bulduk. Senin canını bir...
Ömür. Dur dur dur. Ömür bak. Anahtar sende değil mi? Direkt karşıya uçalım.
Yok yok oğlum orada kaç bakın be. Numara üç tane anahtar istiyor. Ya bir tanesi bende. Sen de arayacaksın anahtar. Arkadaşlar galiba e, Eko'nun bir işi çıkmış olabilir. Yani videoyu kendim devam edebilirim. Böyle şey olur arada. Tamam artık tek başımayım. Bak hala oyunda. <gasps> Arkadaşlar Eko yanımda patladı.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Allah'a emanet olun.
Tamam arkadaşlar Eko, Eko, Eko ayrıldı. Her şey bitti şu an benim için. Ben bu oyunu kendi başıma gram oynayamam. Çok korkuyorum şu an en azından. Yanımda bir kardeşim vardı böyle beni, beni kolluyordu. <laughs> Şimdi yanımda tek bu dört bacaklı canavar var. Ve üç tane anahtarı da aldım. Şimdi Allahu Ekber deyip canavarın kafasına atlama vakti geldi. Canavar şuradan bir yerden fırlarsa arkadaşlar e, şey sövebilir. <gasps> Böyle canavar falan çıkınca bir nefes darlığı yaşıyorum. Normaldir. Ben götüm götüm gitsem. Götüm götüm. Yürü sen şuraya doğru git ya. Git git. Yok yok. Yokum ben, yok. Git git. Hadi yallah. Hadi hadi. Tamam gitti. Şimdi şu. Tamam. Bu çat. Merhaba. Bas. Burada hızlı olacağız. Biraz bir tık. Her şey. Bu duvarın arkasında beni öldüremez değil mi? Öyle süper güçleri yoktur ya. Değil mi? Yoktur. Yoktur herhalde. İnşallah yoktur. Arkadaşlar bu arada bu video biraz uzun olursa kusuruma bakmayın çünkü bu uzun bir oyun. Yani ben şu butonlara biraz basayım. Değil mi? Bu butonlar şey ya, basit. Bu butona basıyor, geçiyor. Ama bir tane tuzaklı kapı var. Ulan ben bu canavarı gördüm de niye konuşmuyorsam artık bu duymuyor ki beni. Ya duyuyorsa? Yok ya, duymuyordur. Değil mi? Duymuyordur. İki tane butona bastık. Ulan ya. Gidiyoruz, gidiyor. Bam. Ve bu oyun gerçekten çok profesyonel yapılmış yani. Grafikleri ben <laughs> şu üçte oynuyorum ama yine de oyun kaliteli. Bak kapı tıklama sesi falan geliyor. Bunlar geliyor beni, yapmayın böyle şeyler. Şuradan geçiyoruz alttan yine. Alttan üstten sağdan Bismillahirrahmanirrahim. Videonun yüzde doksan dokuzu Bismillahirrahmanirrahim olacak bu arada. Şimdi uyarayım, yüzde doksan dokuz Bismillahirrahmanirrahim, yüzde beş video. İşte yüzde doksan beş Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Ah. Arkadaşlar kusuruma bakmayın, küfür etmiş olabilirim çok hafif. Olur öyle şeyler. Ee, normaldir ya. Değil mi? Bak şimdi şuradan var ya yine çıkarsa, ama o neydi lan öyle? Hayır, gördünüz değil mi? O pusu kurmuş orada. Camper şerefsiz. Nerede lan o? O, o onunla bitmeyen bir hesabımız var seninle. Seninle bit... Ne yapıyor lan o? Seninle bitmeyen bir hesabımız var çocuk adam. Seni bulacağım. Bak, seni bulacağım.
Şimdi şuraya mı gideyim, şuraya mı gideyim? Buraya gideyim. Ama geliyor ki abi. Abi tek başına çok zor bu oyun ya. Neyse arkadaşlar o zaman ben şu butonlara basıp geliyorum. Yani zaten her farklı kapıda ayrı bir buton var. Koş. Koş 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 koş. Tamam. Ben butonlara basıp geliyorum arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar ben bütün butonlara bastım. Şu arkadaş beni bir iki defa daha öldürdü ama ben yine de yılmadım. Bütün butonlara bastım. Ee, bugün kaçıncı bölüme geldik Apeirophobiya'dan? Galiba bir üçüncü bölümde falanız. Ben bunun devamını çekmeyi düşünüyorum. Tabii bunu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Şimdi videonun sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Bu bölümü geçince video bitecek. Allah'ın izniyle şu bizi salarsa, şu arkadaş salarsa bizi güzel olacak yani. Sevinirim salarsan eğer. Of. Arkadaşım bir gider misin? Yo, bilerek yapıyorlar ya. Gitmiyor şu an başımdan. Git lan. Lan bak git. Lan bak git. Baba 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 tipe bak tipe. Bak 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 bak. Şu hareket etsem direkt atlayacak üstüme ya. Bundan hareket etmiyorum. Yoksa ben şu an yardırıp gitmiştim abi. Çekil ya. Lan git. Vallahi bak çıkarır. Bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Yokum ki. Bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi. Allah senin cezanı vermesin. Arkadaş bu beni yine öldürdü. <laughs> İnşallah sıfırlanmamıştır. Heh. Tamam öldürdü, iyi oldu. Buraya çabucak geldik bak. Kaç kere öldürdüm Allah aşkına. Arkadaş şuna bir bakın ya. Lan insafsız. İnsan dört kere öldürür mü ya? Lan daha bir bölüm lan bu. Lan var ya Allah'tan şu an arkadaşlar yani videoyu devam ettirsem şey olacak. Diğer bölümlere hayatta geçemem. Bu bölümde böyle bir canla kaldıysak diğer bölümleri düşünemiyorum bile. O yüzden yani videoya like atıp abone olursanız çok sevinirim efendim. Tamam. Şimdi evet arkadaşlar videoyu burada bitireceğim. Böyle exit kapısı o ne lan? O ne lan kardeş? Abi koyduk. He tamam ben bunu almışım. Evet arkadaşlar bugün de videomuzun sonuna geldik. Video uzun olmuş olabilir, kısa olmuş olabilir. Ondan hiçbir fikrim yok. O zaman şimdi exit kapısına gidiyorum ve video bitiyor. Bay bay.
Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.